Ankara Üniversitesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı ve Spor Bilimleri Fakültesi'nin 30. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen Sporun Yüzleri Ödül Töreni'nde sporda son 30 yılın enlerine ödülleri verildi. Farklı spor branşları ve spor medyasının önemli isimlerini Gölbaşı 50. yıl yerleşkesinde bir araya getiren Sporun Yüzleri Ödül Töreni öncesinde MKE Ankaragücü Spor Kulübü ile Ankara Üniversitesi Futbol Takımı dostluk maçında karşı karşıya geldi. Karşılaşmanın başlama vuruşunu üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar yaptı. Maçın ardından Spor Bilimleri Fakültemizde Cumhuriyet'in ilan edildiği 1923'ten bugüne yaşanan önemli spor olayları ve başarılarının sergilendiği Cumhuriyet ve Spor Yolu'nun açılışı gerçekleştirildi. Daha sonra Kapalı Spor Salonu'ndaki Sporun Yüzleri ödül törenine geçildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Gölbaşı Kaymakamı Erol Rüstemoğlu, MKE Ankaragücü Spor Kulübü Başkanı Faruk Koca, Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ, Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Şeref Eroğlu, spor yazarı ve yorumcusu Şansal Büyüka, Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Zeki Uzundurukan ile akademisyenler ve öğrencilerin katıldığı ödül töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla başladı. Rektör Ünüvar bugün verilecek ödüllerin sembolik olduğunu, ancak Ankara Üniversitesi'nin üniversiteler camiasındaki seçkin yerinin bu ödülü bir o kadar güçlü ve önemli kıldığını ifade etti. Sporun sadece aktif ve profesyonel sporculardan ibaret olmadığının altını çizen Ünüvar, sporu toplumun bütününe yaymak gibi bir misyonumuz da var ifadesini kullandı.
Geçmişte sadece bireysel ya da mevzi bir takım başarılarla gurur duyardık ama şimdi her alanda sporcularımızın sonuna kadar mücadele ettiğini de görüyoruz. Gerek paralimpik olimpiyatlarda gerekse geleneksel olimpiyatlarda çok büyük başarılara imza atıyoruz. Esasında bu sporun topluma ne kadar yaygın hale geldiğini de gösteriyor. Bunda acizane çorbada birazcık bizim tuzumuz varsa, spor bilimleri fakültesi olarak tuzumuz varsa bundan da çok büyük bir memnuniyet duyduğumuzda ifade ediyorum.
Spor Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Semiha Tuncel de eski bir milli sporcu olarak antrenmanın, mücadelenin, şampiyonlukların ne kadar zor olduğunu bildiğini ifade ederek 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizdeki başarılarla bugün ödüle layık görülen başarılar asla tesadüf değildir dedi. Açış konuşmalarının ardından Ankara Üniversitesi akademisyenleri ve öğrencilerinin kullandığı binlerce oyla seçilen sporda son 30 yılın enleri açıklandı. En iyi sporcu ödülü Milli Okçu Mete Gazoz'un, en iyi antrenör ödülü Fatih Terim'in, en iyi takım ödülü Türkiye A Milli Kadın Voleybol takımının, en iyi spor yöneticisi ödülü Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ'ın, en iyi spor gazetecisi ödülü Şansal Büyüka'nın, en iyi spor programı ödülü %100 Futbol programıyla Rıdvan Dilmen ve Murat Kosova'nın, en iyi spor medya kuruluşu ödülü Fotomaç'ın, en iyi spor medya yöneticisi ödülü Fotomaç Genel Yayın Yönetmeni Zeki Uzundurukan'ın, Yaşam boyu başarı ödülü TRT Spor'un, Vefa ödülü Ali Öcal'ın, Onur ödülü de Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen'in oldu. Ödül sahiplerine plaketleri Rektör Ünüvar ve Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Tuncel tarafından takdim edildi. Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ, en iyi spor yöneticisi ödülünü Cumhuriyet'in 100. yılında Türk milletine şampiyonluk yaşatan milli takım oyuncuları ve tüm paydaşları adına aldığını ifade etti. En iyi spor medya yöneticisi ödülünün sahibi Fotomaç Genel Yayın Yönetmeni Zeki Uzundurukan da üniversitelerden alınan ödüllerin kendisi için ayrı bir anlam ifade ettiğini belirtti. En iyi spor gazetecisi ödülüne layık görülen Şansal Büyüka ise meslek hayatı boyunca üniversitelerden, akademik kuruluşlardan, meslek örgütlerinden bir dizi ödül aldığının altını çizerek bana meslek hayatımın en büyük şeref madalyasını verdiniz ifadesini kullandı. En iyi sporcu ödülüne layık görülen milli okçu Mete Gazoz, en iyi antrenör ödülüne layık görülen Fatih Terim'le %100 futbol programıyla en iyi spor programı ödülüne layık görülen Rıdvan Dilmen ve Murat Kosova da video mesaj göndererek teşekkür etti. Ödül töreni anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.